UEFA Avrupa Ligi ikinci eleme turu ilk maçında Ukrayna temsilcisi Shakhtar Donetsk'i konuk eden Beşiktaş'ta teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer, ilk on birde üç yeni transfere görev verdi. Siyah-beyazlı ekipte David Jurasek, Tammy Abraham ve Orkun Kökçü, Shakhtar karşısında karşılaşmaya ilk on birde başladı. Norveçli teknik adam, sezonun ilk resmi maçında Arda Turan'ın çalıştırdığı Shakhtar karşısında takımını Mert Günok, Jonas Svensson, Gabriel Paulista, Felix Uduokhai, David Jurasek, Demir Ege Tıknaz, Orkun Kökçü, Milot Rashica, Rafa Silva, Gedson Fernandes, Tammy Abraham on birini sahaya sürdü. üç yeni transfer ilk on birde Beşiktaş'ta yeni transferler David Jurasek, Tammy Abraham ve Orkun Kökçü, Shakhtar Donetsk karşısında ilk kez forma giydi. Siyah-beyazlı takımın Avusturya'daki sezon öncesi kampında da yer alan üç transfer, ilk resmi karşılaşmalarına Ukrayna ekibi önünde çıktı. Teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer, sol bekte David Jurasek'i, orta sahada Orkun Kökçü'yü, santrfor bölgesinde ise Tammy Abraham'ı görevlendirdi.